Çok bekliyorduk. Yıllardan beri bekliyorduk yani. Ben biliyorsun 6. dönem muhtarlığım benim bu. Şimdi yoldan yukarısını 6 kata çıkarttık ada bazlı biliyorsunuz 2-3 yıl önce. Yoldan bu tarafta 4 kata çıkarttık. Şimdi bulunduğumuz yer mesela 4 kat. Şimdi bunu niye çok bastırdım, ısrar ettim? İşte bakınız bak çekin bunlar ev işte bak. İnsanlar yaşıyor bu evlerde işte. Evlerimiz eski. Gecekondu evleri. 1960-62'den beri bu evler bu durumda. Mutlaka değiştirmemiz gerekiyordu. Bunun için emeği geçen Kazım Başkan dahil, Emel Hanım özellikle teşekkür ediyorum. Emel Hanım, Uğur Bey, daire müdürlerimize, imarımızı değiştirenlere, encümenlerimize eski evlerini vatandaş bu yabancılara verdi. Yabancılara verdi. Daha sonra kendileri gittiler kaloriferli evlere. Yabancılara verdiği evleri 5-6'şer bin lira, 7'şer bin lira kiraya verdiler. 6-7 bin lira kendi kiraya gitti. Kimisi ev aldı TOKİ'den falan, oraya gittiler. Ben istiyorum ki bunların bir an önce ada bazlı çıkan orası, altı kat çıkan yerler. Oraları dönüşüme uğraması. Anlaşaraktan, çünkü oralar daha güzel olacak. Evler tabii eski artık bunlar. Yılların evi bunlar. Şey çekmiyor yani. Buralara güçlü bir insan istiyor yıkılış. Ev yani işte bakın işte yani gecekondu bölgesi gibi burası. Merkezdeyiz bir üstelik biz. Merkezde gecekondu bölgesi. Bir an önce biz değişmesini istiyoruz yani. Çok güzel bir şekilde etkileyecek burası. Her şeyimiz olacak. Yani kırsal kesimde yaşar gibi yaşıyoruz. Vatandaş mesela markete gidecek olsa Ali Rıza Efendi Caddesi'ne gider. Marketler burada yok öyle bir imkan. Kasap ihtiyacı olsa oraya gidecek. Onun için bu değişim olursa tabii ki güzel şeyler olacak yani.
72'den beri bu mahallede. 60'ta falan yapıldı bu evler.
Evler çok eski.
Aşağı yukarı 70 senelik falan ev bunlar.
Evet.
Haklı olaraktan yani komşularımız diyorlar ki mesela ya ben şurasını yapacağım evin yapamıyorum. Niye? Yıkılacak. TOKİ gelecekmiş. Yok kentsel dönüş gelecekmiş. Yok müteahhit girecekmiş. Ne yapacağını vatandaş şu durumda bilmez halde. Hiçbir şey bilmiyoruz. Belediyeden birisi eviniz su yapılacak veya kentsel dönüş gelecek veyahut da müteahhit girecek bir şey, bir malumat yok. Onun için herkes kendi kafasından nasıl denk gelirse uydurup geçiyor. Bir yandan güzel olur.
Taşınmak zorunda kalmış.
Çünkü buraya Afganlı, Suriyeli doldu. Kendi ev sahipleri çoğu gitti buradan.
Yani adam gitti bilmem nereden ev kiraladı veyahut ev aldı gücü yetiyorsa. Yani da gittiler buradan yerliler. Gayet tabii değişir. Mahalle bir gelişmiş olur. Her şeyimiz olur bizim de. Üst yanımız bayır. Bu yanda Erenköy'e dayandı. Bu yanı subaylara dayandı. Tamam, kaldı burası. Burası kırsal bölge sayılır. Onun için haliyle dediklerim olur yani burada. Yetkililerden şöyle bir şey, bir an evvel yani vatandaşı bu şekilde tereddüt halde bırakmasınlar. Ne olacaksa bir an evveli olsun.
Aşağı yukarı 20-30 yıldır oturuyoruz yani burada. 30 yıldır bu mahallede oturuyoruz. Buradan yukarısı 6 kata çıktı ama belediye burayı 6 kata çıkardı ama 10-12 kişiyi bir araya getirdi. 1800-2000 metrekare böyle birleştirdi şeyleri. Ben müteahhitlik yapıyordum. 2001'den 2 şeye kadar, 2000, yani geçen seneye kadar müteahhitlik yapıyordum. Biz iki kişiyi anlaştıramıyoruz. 11-12 kişiyi nasıl anlaştıracağım burada? Yani kimse, yani birisi diyor benim diyor 3 çocuğum var, 3 ev, 3 tane daire isterim. Öteki diyor 2 çocuğum var böyle. O şekilde olmaz ki. Belediye bize bir yardımcı olması lazım mesela. Bizim önümüz aslında buralar yaptılar ama katı yükselttiler. Hiçbir faydası yok bize. Eskişehir'in en güzel mahallesi yani. Şuradan yürüme mesafesine çarşıya 10 dakika burası yani. Yukarıdaki vadi şehirler bilmem tarlalar mesela şey etti. Değer kazandı. Bizim mahallemiz işte bu şekilde kaldı yani.
Karapınar ve Huzur Mahallesi olarak bizler en mağdur vatandaşlardan birisi olduk.
Tabii. Mağdur insanlarız yani.
Karapınar Mahallesi, Huzur ve Erenköy'ün bu alt tarafındaki, TOKİ'lerin altındaki kısım en mağdur biz kaldık.
Mağdur oldu yani.
Arkadaşımın da dediği gibi yani buralar ayrık nizama bölündü. Biz iki kişi, üç kişi birlikte anlaşamıyoruz. 7-8 kişi veya 10 kişi bir ada parsel olarak anlaşın, yaptırın veyahut da bir müteahhit tarafından yapılsın gibi bir görüş beyan edildi.
10 kişiye çıkardılar.
Bu da ne oldu? Vatandaşı böldü. Sonra dışarıdan gelen göçmen ya da mülteci ya da irtica neyse onları çok kabul eden bir mahalle olduk. Bu toplumumuzun da huzurunu bozdu. Yerli halk otomatikman buradan gitmek zorunda kaldı. Ve kendi halkımızın da huzuru kalmadı. Şikayetimiz bizim buranın yerli halkının tamamen buradan göçe zorlanır gibi gitmesi ve dışarıdan Afganlı ve Suriyeli mülteci veyahut da irtica neyse artık yani dışarıdan gelen insanları mahallemize çok kabulü. Şu anda Eskişehir olarak en çok mültecinin barındığı mahalle bizim mahallemiz. Bizim kendi insanımız vardı bizim mahallemizde, Türk vardı. Konu komşu birbirini tanıyordu. O kalktı. Ya uyuşturucu, ya mahallemizde silahlar atılıyor.
Dönem dönem akşamları ya da.
Daha önceden duymadığımız şey benim mahallemde ben bıçaklarla çıkmak zorunda kalıyoruz. Yani kendimizi öyle muhafaza etmek zorunda kalıyoruz.
Dışarıdan insanlar çok sık gelmeye başladı. Maalesef uyuşturucu gözümüzün önünde satılmaya başladı. Ya sıkıntılarımız çok büyük.
Belediye, şimdi burada belediye anlaştıracak. Nasıl yukarıda TOKİ anlaştırdı, milleti çağırdı, tek tek çağırdı. O şekilde belediye bize yardımcı olsun yani. TOKİ'nin yardımcı olduğu gibi orada her
Evet.
İşin özü şu aslında. Yıllar önce burada 10 yıl öncesine kadar biz Seyit Gazi'nin Bardakçı köyündeniz. Burada bizim kendi köy hanemiz 270 haneydi. Bu TOKİ gelecek. TOKİ gitti. Belediye devraldı. Belediye şöyle yapacak, böyle yapacak dediler. İnsanlar evlerine çivi çakmadılar. Tadilat, tamirat yapmadılar. Doğal olarak evlerde böyle bir şey görmeyince çürümeye yüz tuttu evler. Hal böyle olunca bizim köylerimiz buradan göç etti. Şu anda yani topu topu toplasanız 70 hane anca vardır. 270 haneden 70 haneye düştü. Kimi evini sattı gitti, kimi mültecilerine verdi. Yani biz bir arayolun bulunmasını istiyoruz.
Valla mahalle çok iyi olur yani, güzel olur. Önce hani ekonomi anlamda mesela ben bir esnafım. Ekonomi anlamda belki zayıfız yani mahalle yani gelişmediği için. Mahallede ne olur? Çarşımız, pazarımız olur, daha çok esnaf olur. Bazı hani çekincelerimiz var akşamdan sonra diye, şey olarak yani insanlar çekiniyor, köy gibi bir yer yani şu anda. Yıllardan beri bu imar sorunu gerçekten hani bizi çok ezdi. Ben burada 11 seneden beri esnafım, kahve çalıştırıyorum mesela. O kahve bir kahve doğru dürüst iş yapmıyor mesela koca mahallede. Ama yarın buralar imar çıktığı zaman 5 tane kahve olur, 10 tane market olur, daha hepsi de iş yapar. Daha güzel olur yani. Hani belediye bunu çıkartmış, ben teşekkür ederim Kazım Bey yani. Kazım Kurt gerçekten mahalle için elinden geleni yapıyor, çalışıyor. Birçok insan tabii evini verdi gitti buradan, kiraya verdi. Mahalle işte böyle sıkıntı, adam okul yok mesela. Çocuğunu ta aşağı okula götürüyor. Kadıncağız buradan yürüyor, ne kadar yer gidiyor. Rampa var bir de. Yani şehrin merkezinde köy gibi bir yer.